Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu kim ya? Tamam arkadaşımsın biliyorum ama video oyun. Videodayız. Lütfen uzaklaşır mısın? Dur şurada ne yazayım? Kanalına abone oldum diyor. Sen kimsin ya? Video oyunu. Video oyunu. Merhaba diyor arkadaşlar size. Kanala abone olun mu diyecek. Ne yapıyorlar burada? Ne oluyor? Bir video oyunu dedik. Selam PKX evreni. Sakinleri işte PKX evreninin en büyük internet fenomeni. Yok o ben değilim. 300 bin abonesi olan 300 bin abonesi olan kim? Arkadaşlar herkes şöyle başıma toplandı. Niye başıma toplanıyorsunuz? Bu video uzayacak galiba. Neyse. Evet arkadaşlar. Eve mi gitsem acaba ya? Şu bir kreatör olayım var ya. Bu özel dünyayı tak diye açacağım. Bu ne ya, video çekerken hep rahatsız ediyorlar. Neyse onlar kendi hallerinde konuşa dursunlar. Biz ise videomuza geçelim. Bak geldi bir tanesi. Ne? Video çekiyorum. Kalp atıyor. Video oyunu. Evet arkadaşlar videomuza geçelim. Şimdi kapak fotoğrafı yapmak için iki tane uygulamaya ihtiyacınız var. PicsArt ve Background Eraser. Seviyorum diyor. Seni seviyorum diyor. Ben de seni seviyorum.
Ay ben de. Ben de yok diyecektim. Ben sizi sevmiyorum diyecektim. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Stumble Guys oynayanlar yapamaz arkadaşlar. Ama PKX'de Minecraft gibi oyunlar oynayanlar yapabilir. Roblox'ta belki olabilir, bilmiyorum. Şimdi evinize gidiyorsunuz. Arkadaşlar evinizde yeşil ekran olması lazım. Bakın bende var. Buradan geçiyorsunuz ve istediğiniz pozu veriyorsunuz. Bence her zamanki pozumu vermeyeceğim. Birazcık farklılık olsun. Ne pozu versem acaba? Şu. Şu olsun. Evet arkadaşlar, buradan geçip ha, bu arada ya bilgisayarda ekran görüntüsü var mı bilmiyorum. Ya da tablette olacak. Ya tablet ya telefon ya da bilgisayarda olması lazım. Yoksa yapamazsınız. Ekran görüntüsü çekiyoruz arkadaşlar. Ben de bunun şeyi var ama neden yapıyorum ya? Ya ben karakterini yapmıştım böyle. Şu yeşil ekran her yeri sileceğiz arkadaşlar. Çekemiyorum. Evet arkadaşlar, biraz bekleyin. Evet arkadaşlar, çekiyoruz. Ben az önce bir tane çektim ama videoyu dondurmuşum. Heh, çektik. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi şu kalem tuşuna basıyoruz. Ve bunu kırpıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım, tam ortalayalım. Evet arkadaşlar, yaptıktan sonra kaydede tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar Play Store veya App Store Eğer kullandığınız cihaz Apple'sa App Store, Samsung'sa Play Store ya da Lenovo falan filan filan. Neyse, buraya PicsArt yazıyoruz. Ve aratıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben de yüklü Pix. Güncelleme mi gelmiş, neyse. Arkadaşlar, siz güncelleyi yükleyin. Bir de background eraser yazıyoruz. Ben de yüklü arkadaşlar. Siz buradan yükleyeceksiniz. Ve buradan giriyoruz. Load photo diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi galerim gözükecek. Ama siz galerim gözükmesin diye ben videoyu durduracağım. Ama siz çektiğiniz fotoğrafı koyacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi buradan kırpıyoruz yine. Fotoğrafı sürekli <laughs> kırpıyoruz arkadaşlar. Kırpma işi bittikten sonra şu yukarıdaki tike altında done yazan tike tıklıyoruz. Şimdi buradan sakın silgiyi ellemeyin. Sakın al şu şeye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Al o al çizgi auto diye bir şey. Sonra da böyle bir karakter. Sonra böyle oluyor. Done diyorsunuz. Şöyle küçültüp büyütebilirsiniz. Yakınlaştırıp ondan sonra yerini değiştirebilirsiniz. Ben böyle yapıyorum her zaman. Save diyorsunuz. Ve finish. Bu kadar bitiyor. Şimdi arkadaşlar, bir de Pinterest'iniz olması lazım. Ben de normal, çünkü arka planı yapacaksınız. Ben de normalde arka plan var arkadaşlar ama yeni bir arka plan bulmaya ihtiyacım var. Çünkü hep aynı arka planları kullanıyorum. Ve burada da size göstermek istiyorum. Gökyüzü diyorsunuz. Ya da bir şey işte, gece. Her neyse, sonra buradan buluyorsunuz arkadaşlar. İstediğinizi seçiyorsunuz. Ben şunu seçmek istiyorum. Ve yine ekran görüntüsü alıyorsunuz. Alamadım. Heh, aldım. Şimdi arkadaşlar galeriye gidiyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki aldığınız yine kaleme tıklıyorsunuz ve şuradan böyle kırpıyorsunuz.
Sonra arkadaşlar biliyorsunuz ki YouTube'da ekran işte kapak fotoğrafları yatay oluyor ama gördüğünüz gibi bu dik ve hiçbir şekilde yatay fotoğraflar bulunmuyor. Bu yüzden şuradan düzleştirin üstündeki şeye tıklıyorsunuz ve yatay oluyor. Kaydediyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu sizin ana ekranın, arka planınız. Şimdi arkadaşlar PicsArt'a giriyorsunuz. Burada Pinterest'ten hesabı açmak zorlanabilir. Ben ilk başta açamamıştım. Bu yüzden Google'dan veya gökyüzünü Google'dan veya başka bir yerden aratabilirsiniz. Ya da direkt PKXD'den PKXD oynayanlar için kameraya girip ters çevirip gökyüzünü çekebilirsiniz. Şuradaki artıya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan bir resim düzenleyin diyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan böyle şey yapıyor. Ben tabii ki buradan böyle gördüğünüz gibi oluyor. Ben tabii ki bu videonun kapak fotoğrafını yapacağım. <laughs> Şimdi edit kısmı da birazcık gitmiş oldu. Kolay arkadaşlar, kapak fotoğrafı yapılan en zor edit. Buradan böyle gördüğünüz gibi bir sürü özellik var. Foto ekleye tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar siz kendi bu yaptığınız şeyi seçiyorsunuz. Ben seçtim. Orayı da göstermedim galerim var diye. Kenara bir yere şey yapıyorsunuz. Eğer isterseniz arkadaşlar şu kenardan çıkmak isterseniz arkadaşlar Background Eraser'dan bu arka planı silerken gövdenizin yarısını silebilirsiniz. Sonra buradaki çeke tıklıyorsunuz. Sonra şuradan metine tıklıyorsunuz ve ben bu videonun kapak fotoğrafını yapacağım. Siz tekrardan söylüyorum. Siz istediğiniz metini yazabilirsiniz. Kapak fotoğrafı nasıl yapılır?
Soru işareti koysam mı acaba? Bir bakayım. Yok, koymayacağım. Sonra buradan gördüğünüz gibi benim karakterime çalışıyor. Ben de küçültmek istemiyorum arkadaşlar. Böyle karakterimi de şöyle yapayım. Alayım biraz. Daha düzgün olsun. Ve buradan arkadaşlar bir sürü özellik var hatta görüyorsunuz. Ben gölgeyi seçeceğim çünkü hep beyaz kullanıyorum. Siz rengini falan seçebilirsiniz. Şöyle gölgeyi yapıyorsunuz. Sonra çıkartmalardan son kullandıklarınızdan yapabilirsiniz ya da aratabilirsiniz. Şuradan aratabilirsiniz. Mesela ben aratayım. PKX'de. Ben bunu seçiyorum her zaman. Ve böyle küçültüp üste koyuyorum. Sonra buradan birazcık daha ekleyebilirsiniz. Oo, yok bu olmadı. Eğer yanlış bir şey yaptıysanız da çarpıya tıklıyorsunuz. Mesela şurada kreatörlük simgesi. Ama ben kreatör olmadım daha. Şöyle dursun işte. Arkadaşlar bazen böyle altta reklam çıkıyor ve kendi şey yaptığınız o maalesef kendi son şeylerinizi göremiyorsunuz. Ben de böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Sizde de olur mu bilmem. Buradan böyle arayabilirsiniz. Ya ben şey istiyordum ya, kurdele istiyordum. Şöyle kurdele, pembe kurdele. Aratayım şuradan. Pembe kurdele. Ha şurada. Hangisini seçsem acaba? Şimdi şunu seçeceğim ben. Ay şu maymun çok tatlı. Çok boş mu oldu <laughs> acaba ya?
Şu alttaki reklamlar beni çok gıcık ediyor. Nasıl kapatacağımı bilenler yoruma yazsın ya. Reklam çıktı. Bu ne, ne oluyor? Arkadaşlar saçma sapan şeyler oluyor. Kalp de ekli. Son çıkartmalarımdan. Şunu ekleyeceğim. Oo, ya da bunu eklemeyeceğim. Pembe arka planlara güzel oluyor bu. Şöyle şunu ekleyeceğim. Ay bak çok tatlı oldu bu. Kenara koyalım. Şimdi yazının altı çok boş kaldı. Şunu koyacağım. Yok, bunun içi şey değilmiş. Ya da o fiyongu koymayayım, şu fiyongu koyayım. Neyse boş ver. Evet arkadaşlar, ben kapak fotoğrafımı yaptım. Şimdi buradan geliyorsunuz ve şu indir tuşuna tıklıyorsunuz. Fotoğraf galerinize eklendi diyor. Ve galerinize bu fotoğraf geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.